Piyango günler.
<laughs> Size de.
Nasıl gidiyor?
Gitmiyor.
Bravo şef ötesi.
Bravo size efendim.
Sizinle şöyle bir yürüyelim mi?
Niçin?
Hiç, maksat jenerik olsun.
Allah Allah. Nereden tanıyorum acaba ben bu tipi? Daha önce mutlaka görmüş olmam gerek. Tanıdık bir yüz. Ama nereden?
O kadın artık hiç gelmiyor değil mi?
Hangi kadın?
Sen beni hatırlamadın mı?
Yok, tanıyacağım bir yerden de çıkaramıyorum.
Padişah Malta Köşkü'ne geldiği zamanlar ben gelip giderdim. Çağırttırırdı beni. Haber gönderttirirdi İsmail gelsin diye. Ben üç çifte kayıkla Dolmabahçe'ye gelirdim. Oradan bir fayton köşke.
Anlıyorum.
Neyi anlıyorsun? Bunda anlaşılacak bir şey yok.
<laughs> Anlıyorum.
<laughs> Çok iyi anlaşamıyoruz. Siz yukarıda şef garson değil misiniz?
Hayır.
Peki ne arıyorsunuz burada?
İlk kez geldim. Yıldız Parkı'nı geziyorum. Gideceğim. Eyvallah.
Merhaba Tommy.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Beni hatırladın mı Tommy?
Hayır efendim, ismim Tommy değil, Fikret.
Biliyorum biliyorum. Şişman şef yok mu? Hani şef ötesi.
İçeride.
İçeride mi? Nasıl olur? Az önce aşağı doğru iniyordu.
Olamaz, şef içeride.
Lütfen çağırır mısın?
Tabii. Şef.
Buyurun.
Aa, siz taksi şoförü değil misiniz?
Hayır efendim, ben buranın şefiyim.
Ben düşümde sizin taksiye bindim. Sonra siz gerçekte gelip taksi parasını istediniz ya.
Anlayamadım.
Haklısınız. Bunda anlaşılacak bir şey yok. Arap Peru'na döndü hikaye.
Affedersiniz, kimsiniz?
Varsayalım İsmail, ne olacak? Neye faydası var?
Ne istemiştiniz?
Hiç, hiç. Geçiyordum, uğradım.
İlk defa mı taksiye biniyorsun?
Nereden belli oluyor?
İçime doğdu. Versene şu bizim 4300 lirayı.
Anlamadım.
Neyi anlamadın kardeşim? Taksiyle seni buraya getirdik ya.
Ne taksisi kardeşim? O rüyadaydı.
Ne rüyası kardeşim?
Rahatsız ettim, özür dilerim.
Rica ederim. Lütfen oturun. Kendi kendimle daha da rahatsızım.
Nasıl?
Kendi kendimle küsüm.
Benim başka bir beyle randevum vardı.
Varsayalım o bey benim. Varsayalım öyle bir bey yok. Yumurtalarınızı nasıl alırdınız?
Kimsiniz?
Varsayalım İsmail. Gülün gülün. Gülün rica ederim, buyurun gülün. Bunda gülünecek her şey var.
Aa, hayrola?
Ne hayrolası? Burası bizim ev değil mi? Ben değil miyim? Evime gelmemde bu kadar şaşılası ne var?
Niye işe gitmedin İsmail?
Bugün pazar değil mi?
Dün pazardı. Sabah işe diye fırladın ya.
Öyle mi? Öyle ya. Niye bu kadar az pazar var haftada? İyi pazartesiler yavrucuğum. Ben bugünü pazar sanıyormuşum Samim Bey. Yıldız Parkı'na dolaşmaya gittim. Meğer pazartesiymiş. Onun için Yıldız Parkı'nda incin çift kale. Pardon yani.
Saatten vazgeçtik. Lütfen kendine bir takvim al İsmail.
İsterseniz hemen eve gidip tekrar geleyim, ödeşelim Samim Bey.
Saçmalama. Film yeniden çekilecek. Stüdyo seni bekliyor.
Bitmiyor mu?
Yeni başladım.
Donuyorum.
İçim yandı, kat kaloriferi yaptıralım. 182 ay taksitle, ayda hiçbir şey.
Hanımefendinin yüzünde gölge var.
Evet, o benim gölgem.
Çekil oradan.
Aman gölge etme, başka yatırım istemez.
Tekrar alıyoruz. Oyunu biraz sıkıştıralım.
Daha ne sıkıştıracağız canım?
Hiç. Rol kuşa döndü.
Çekiyoruz.
Makinede film var mı acaba?
Takmadın mı?
Hayır, takmadım. Ben o zaman hemen makineye film takayım her ihtimale Kadıköy.
Affedersiniz, bu çekim için ayrıca para alacağız değil mi?
Paralarınız ödendi ya.
Geçen gün için ödendi.
Aynı şeyi çekiyoruz. Olmamış bir daha çekiyoruz. Yeni film çekmiyoruz ki.
Olur mu? Geçen yılki benim şemsiye reklamım 3 kez üst üste çekildi. 3 gün gittim, 3 kez para aldım. Biz mesaimizi veriyoruz. Ben paramı aynen isterim.
Tamam. Siz hemen gidebilirsiniz. Zaten tipiniz senaryoya uymuyor. Böyle darbukacı gibi aile reisi olmaz ki.
Derhal giderim efendim. Siz beni çok arayacaksınız. Haftaya başrol filme başlıyorum.
Motor.
Bitmiyor mu?
Yeni başladım.
Ne diyordum?
Donuyorum diyeceksin Ferit, Allah Allah.
Tamam, pardon.
Hazır. Motor. Hadi söylesene Ferit.
Ben başlıyorum değil mi?
Allah Allah, çıldırtacaksın. Motor dedikten sonra içinden 3 say gir.
Ne diye giriyorum?
Bitmiyor mu diyeceksin.
Tamam, affedersiniz Samim Bey. İlk kez başrol oynuyorum da onun heyecanı.
Tamam, hazır.
Aa, başrol benim bir kere. Siz yardımcı erkek oyuncu.
Tamam, çekiyoruz. Hazır. Motor.
Bitmiyor mu?
Yeni başladım.
Donuyorum.
İçim yandı, kat kaloriferi yaptıralım. 182 ay taksit. Ayda hiçbir şey.
Avarel çerçeveden çıktı.
Çıkar tabii. Niye zıplıyorsun donuyorum derken?
Donduğum tam anlaşılsın diye.
Çok yeteneksizsin.
Buyurun siz oynayın Samim Bey.
Bitmiyor mu?
Yeni başladım.
Donuyorum.
İçim yandı, kat kaloriferi yaptıralım. 182 ay taksit. Ayda hiçbir şey.
Çok güzel. Bravo İsmail.
Efendim canım.
Siz televizyondaki kat kalorifer reklamındaki adam değil misiniz?
Evet canlarım.
Ben sizin hayranınızım.
Normal canım. Bana herkes hayran.
Bir imza verir misiniz?
Memnuniyetle.
Şuraya sosyal bilgiler kitabının arkasına atın. Okulda herkese göstereceğim.
Seni seviyorum Hamiyet.
Buna bir inanabilsem Murat.
Pardon, bunu bir daha çekelim.
Neden?
Kamera takibinde hata var.
Yapmasaydınız hata. Ben bir daha oynayamam ki kardeşim. Performans attırıyoruz burada. Pardon yani. Marlon Brando iki kere oynuyor mu? Dublör bulun getirin, çalıştırın. Her şey hazır olunca beni evden aldırın. Tatıravallah. Allah Allah. Ya bunların yüzünden bırakacağım şu sinemayı. E ben bu kadar stres içinde nasıl altın greyfurt alabilirim?
İsmail.
10 numara oynuyoruz. Çekemiyorlar.
Lütfen olay yapma. Bir kez daha alalım. Benim hatırım için.
Bacım ben zaten senin hatırın için oynuyorum bu filmde. Bacımın hatırı için bir kere daha oynuyorum. Ben böyle filmlerde oynamam. Son bir kere oynuyorum. Ona göre ne çekecekseniz çekin. Saate de zoom yapın. Film için aldık saati.
İsmail uyan! İsmail uyan! Hadi filmi taksana.
Size bir şey söyleyeyim mi Samim Bey? Ben o rolü o darbukacı kılıklı tipten çok daha iyi oynarım.
Saçmalama İsmail.
Varsayalım artistim, henüz meşhur değilim.